Herkese merhaba kardeşlerim, Paygon kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Pele'yi nasıl alırız, Pele'yi almak için oradaki puanı nereden biriktiririz onu göstereceğim. Ücretsiz bir şekilde Pele'yi nasıl alırız onu göstereceğim. Ondan önce arkadaşlar iki x cevher kazanma bölümü geldi. Onunla ilgili birkaç araştırma yapacağım. sekiz bin alıyorsak şu an için on altı bin cevher alıyoruz. Bu cevherler de Pele'yi almamız için bir yandan çok önemli arkadaşlar. Bu videoya elli like gelirse arkadaşlar buradan sizler için araştıracağım. En iyi oyunları sizlere bulacağım. Kolay ve hızlı şekilde cevher kazandıracağım sizlere. Ama bu videoya elli like gelsin arkadaşlar öyle. Evet arkadaşlar, hemen fazla lafı uzatmadan mağazamıza gelelim. Pele'yi nasıl alırız? İndirim kuponunu nasıl toplarız onlardan bahsedeyim hemen. Şimdi arkadaşlar şuradan bir etkinlik ve tekliflere gelelim. Anlık indirim. Şimdi arkadaşlar burada yani bir sürü şu şeyden lazım arkadaşlar, bize anlık indirim kuponundan lazım. Pele'yi onunla alıyoruz. bin beş yüz tane anlık indirim kuponu alacak. Biz Pele'yi öyle alacağız. Yani o, o şekilde ücretsiz. Görüyorsunuz bir defa satın alma hakkımız var. Ücretsiz Pele'yi ancak o şekilde alabiliyoruz arkadaşlar. Bize bin beş yüz tane puan lazım. Peki diyeceksiniz ki abi bu puanları nereden alıyoruz? Yani nasıl alıyoruz? Şimdi arkadaşlar mesela bak buna girelim. bin tane antrenman aktarma üyesi alıyoruz. üç yüz FIFA points'e yanında üç tane indirim kuponu veriyor. Yani bunu aldığınızda üç tane indirim kuponunu alacaksınız yanınızda. Daha sonra mesela arkadaşlar şuradan devam edelim. dokuz buçuk milyon aldığımızda arkadaşlar on bin FIFA Points'e ya da yirmi bin, yirmi beş bin C F R yanında yüz tane bize a-, indirim kuponu veriyor. Şimdi cevherler bu yüzden önemli. FIFA Points'e bunları harcayacak mı paramız yok yani. FIFA Points'e harcayamayız. O yüzden arkadaşlar bize cevher lazım. Yani cevherle bunları satın alalım. Mesela arkadaşlar burada da görüyorsunuz yüz tane indirim kuponu var. Mesela yirmi beş bin C F R. Burada mesela on sekiz bin aldığımız ödüller vardı. sekiz bin aldığımız ödüller vardı. on altı bini çıktı yani. Oradan cevher kazansanız buradan alsanız çok iyi olur mesela. Hiç yoktan doksan yedi gen üstü prime ikonunuz olur. Yani cevherler bölümü bu yüzden önemli. Bu videoya bir elli like gelsin. Cevherler bölümüne geçeceğim. Bize bin beş yüz tane anlık indirim puanı lazım arkadaşlar. Anlık indirim puanı da böyle kazanıyoruz. Yani oradaki bölümdeki şeylerden kazanıyoruz. Mecburiyen FIFA Points ya da cevher harcamamız lazım. E biz de FIFA Points harcayamadığımız için mecbur cevher harcayacağız. Cevher kasma videosu için arkadaşlar lütfen elli like'ı geçelim ve abone olmadıysanız da abone olun arkadaşlar.